Saat beşe on var. kırk dakika sonra şafak sökecek. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Tınaztepe'ye karşı Kömürtepe cenubunda on beşinci Piyade Fırkası'nda iki ihtiyat zabiti ve onların genci, uzunu, Darülmuallimin mezunu Nurettin Eşfak, mavzer tabancasının emniyetiyle oynayarak konuşuyor. Bizim İstiklal Marşı'nda aksayan bir taraf var. Bilmem nasıl anlatsam. Akif inanmış adam fakat onun ben inandıklarının hepsine inanmıyorum. Beni burada tutan şey şehit olmak vecdi mi? Sanmıyorum. Mesela bakın, doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Hayır, gelecek günler için gökten ayet inmedi bize. Onu biz kendimiz vaat ettik kendimize. Bir şarkı istiyorum zaferden sonrasına dair. Kim bilir belki yarın. Akif inanmış adam, büyük şair.